Bugüne kadar üzerine sayısız destan, şarkı ve şiir yazıldı. Fakat Kürt halkı için Nevroz'un anlamını en güçlü biçimde şekillendiren anlatı Demirci Kava efsanesidir. Efsaneye göre M.Ö. 612 yılında Ninova'da hüküm süren Asurlu zalim kral Dehak, halkına korku salan bir hükümdardı. Omuzlarından çıkan iki yılan her gün gençlerin beyniyle beslenmeliydi. Halkın çocukları saraya kurban olarak götürülüyordu. Ancak bir demirci Kava zulme baş kaldırdı. Dağlara çekilen halkı örgütledi. Onları direnmeye, mücadele etmeye çağırdı. Ve bir gün demir örsüne çekicini vurduğunda isyanın kıvılcımı çakıldı. Halk Kava'nın öncülüğünde saraya yürüdü. Zalim Dehak'ı devirdi ve 21 Mart günü özgürlüğün ilk ateşi yakıldı. İşte o günden beri 21 Mart direnişin ve halkların özgürlük mücadelesinin sembolü olarak kutlanıyor.